Evet arkadaşlar, uzun süredir yeni bir kask alacaktım. Ve tercihimi HJC'den kullandım. Kutu açılımını yapacağız beraber şimdi. Ben ilk defa böyle kaliteli bir kask alıyorum. Bakalım neler çıkacak. Sürekli beni çekme ha, gel kutuyu da çek.
Çekiyor mu?
Kardeş, heyecan yaptırtma bize.
Kılavuzu ne?
Aa. Aa, bu pinlockmuş. Bu önleyici. Direkt içinden pinlock çıktı. Kışın havalarda nefesimiz camı buharlaştırdığı için pinlock. Bu da sanırım bu pinlock amına koyayım. Bu da sineklik mi, ne oluyor? Aynen, bu da sineklik. İçinden 10 tane 15 tane çıkıyor.
Çevir şöyle.
Şöyle kaskın üzerine takıyorsun bunu. Diyelim ki uzun yol gidiyorsun. Sinekler falan yapıştı. Ne yapıyorsun? Durup temizlemektense ya da beze silmektense 10-15 tane şeffaf böyle şey var. Şeffaf böyle cam gibi bir şey var. Onu çekip atıyorsun. Tertemiz bir ekran geliyor. Devam ediyorsun. Sonra kirlenince tekrar bir daha çekip atıyorsun. Öyle bir şey yani. Bu neymiş? He. Bu spoiler. Kaskın arkasını uzatmak için. Şimdi kaskı çıkaracağım. Bu da spoilermiş. Kaskın arkasına koyuyorsun. Farklı mı bunu? Heyecanla baba.
Telaffuzunu sikeyim.
Sığma lan kardeş. Çene pedi ve kullanma kılavuzu. Ben gerçekten iyi ki almışım diyorum ya bu kaskı. Ama çok sağa solunda çok şey var ya. Lan LS2 kullanıyordum daha önce. Adam direkt gittim mesela mağazaya. Kafama oldu. Tamam dedi, git dedi. Hesabı ödedim, çıktım gittim amına koyayım. Bu ne 50 tane şey çıktı bundan. <laughs> Bu da boşmuş.
Konuşun mu lan da aklıma bir şey.
Evet, kaskımız bu. Ama bu kutu yerine, bak bu kutu yerine daha güzel böyle bildiğin çanta beklerdim böyle. Çanta beklerdim. Kutu hiç olmamış. Yani bu çantadan ziyade böyle taşınabilir bir çanta isterdim. Evet, merakla beklediğimiz kask. Kaskımız bu. Şöyle şu desenini çok beğendim ben. Arkadan gelen şu desenini. Nasıl böyle? Güzel duruyor mu?
Bana mı soruyorsun?
Sana soruyorum tabii. Nasıl lan? İyi duruyor mu harbiden?
Güzel güzel. Mükemmel kardeşim.
Desenleri farklı, Red Bull falan yazanlar var. Monster yazanlar falan var. Sadece bak desenden ötürü 6 milyarla 8 milyar fark oluşuyordu. Alamadım. Yani çok beğendim aslında Red Bull yazanı. Desenleri Monster olan. Şöyle şuralarda Monster işareti vardı. Ama sadece bir renge de 8 milyar para vermek istemedim fazladan. Kask aynı kask. Hiç değişen hiçbir şey yok. Sadece renk değişiyor. Baskılar değişiyor. Bundan ötürü de 8000 TL vermek kendimi enayi gibi hissederdim. O yüzden gittim bunu aldım. Ve ben beğenerek aldım bunu. Kazasız belasız kullanmak nasip olur umarım. Kafama takayım bir de kafamdayken görün.
İki çeşit vizör var ha.
Tabii bir renkli bir de şeffaf.
Hmm. Bu daha iyi ama.
Ya bunun siyahı var, mavisi var, grisi var, kırmızısı var, sarısı var.
Hmm.
Ya bir sürü renklerde vizörler var. Sen hangisini beğeniyorsan onu sipariş ediyorsun ama çok pahalı. Yani bir vizörün bu kadar pahalı olması bence saçma yani. Şu vizör ne kadar olabilir mesela?
Ne kadar? 1000 TL mi ne kadar?
3500 TL. Şu vizör.
Yuh. Oh my god.
Tabii ki çok kaliteli ama yani kalitesini hissediyorsun ama bu kadar para bence fazla yani.
Hmm.
Hemen takma işlemini yapalım. Şimdi takıyorum. Birlikte kaskın görüntüsüne bakalım. Oo, bayağı da darmış ha.
Harbi mi lan?
Nasıl oldu?
Çok iyi.
Görüntüsü bu şekilde.
Spider-Man gibi oldu.
Poz veriyorum şu an.
Ha.
Bir daha böyle veriyorum. Bir daha böyle. Bir de bu şekilde. <laughs> Bence gayet iyi. O değil de vizörün görüntüsü çok güzel. Yani vizöre pahalı diyorum ama vizörün muazzam bir görüntüsü var. Daha sıfır olduğu için biraz sert.
Açılır herhalde.
Tabii bir çıt açılacak ama ben açılmasından çok yana değilim yani. İnşallah hiç açılmaz.
İnşallah umarım yüzün küçülmez.
Yani benim için kask tamamen sıkması gerekiyor. Bu kadardı arkadaşlar çekimimiz. Kendinize iyi bakın. Kapat lan.